Evet arkadaşlar, cıvıl cıvıl eski Foça bayağı canlı. Tabii şu an araç da geçmiyor. Harbiden sanki trafiğe kapatılmış gibi bir hali var. Bayağıdır araç geçmiyor. Biraz da içeride duman görünce böyle geleyim dedim. Evet, Foça'nın en ünlü binaları arkadaşlar. Bu şehir sadece denizden, yakamozlardan ibaret değil bu ilçe. Kırık Çeşme'ye kadar gidip geri dönelim. Evet. Bol yakamozlu bir eski Foça gecesi olabilir yani. Yakamozları da şuradan göstereceğim. Kırık Çeşme'nin oradan başlayalım. Bol yakamozlu bir eski Foça gecesi. Vallahi bugün Manisa'dan, İzmir'den çok insan gelmiş. Bayağı kalabalık yani. Şen şakrak bu. Buradan aha ayaba geçmez geçmez dedik. İnadına bir tane ayaba geliyor. Ayabaların olmadığı dünyalar güzel ama. Ha bir tane de pepecik var, gel. Süpürge kuyruklu pepeciğimiz de var, gel. Gel gel. Finicik finicik pöpecik. Finicik finicik pöpecik. Wow. Evet, yakamozlar, her yönde yakamoz var. Bakın yakamoz yakamoz yakamoz. Seçilmiş kelime. En güzel kelime seçilmiş nedense. Yakamoz. Neyse biz yine binalar gösterelim. Ayaba geçti zaten. Ayaba geçti gitti. Süpürge kuyruklu köpecik. Kuyruğu süpürge olmayan köpekleri sevmiyorum. Gel süpürge kuyruklu köpek. Evet, çeşmecik. Çeşmeciğini hale getirmişler de umarım düzelir. Kedicik de var burada. Fotoda, Foça'da tatlı olan çok şey var. Bak bak burada bir tane gördün mü? Pis, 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 pis. Hayvan toprak bulmaya çalışıyor çiş etmek için muhtemelen. Bak pandacık var. Evet, Foça'da bu yaygın, bu özellikle bu taraflarda ama aslında Foça'da toprak çok, şöyle bir bir sokak ileri geriye gitseler her şeyi bulacaklar yani, toprak moprak. Artık buranın kedileri de üşengeç. Bilmiyorum, bayağı güzel video oldu bence. Bakın Foça'nın tüm ünlü binaları burada. Sonra şöyle Foça deyince akla bu taş binalar geliyor. Tamam mı? Taş binalar.